Cehennem kimler içindir? Cehennem, İslam inancında günahkârların cezalandırılacağı bir yer olarak tanımlanır. Bu bağlamda Kur'ân-ı Kerim'de cehennemin kâfirler için hazırlandığı açıkça belirtilmiştir. Ancak müminlerden günah işleyenlerin de cehenneme girebileceği ifade edilmektedir. Bu durum, Allah'a isyan eden müminlerin, kâfirlerin yolunu takip etmeleri sebebiyle gerçekleşir. İmâm-ı Âzam, Ebû Hanîfe rahimehullah, cehennemle ilgili Kur'ân-ı Kerim'deki en korkutucu ayetin Âl-i İmrân Sûresi'nin yüz otuz birinci ayeti olduğunu ifade etmiştir. Ey iman edenler! Kâfirler için hazırlanmış olan o ateşten sakının. Bu ayeti kerimede cehennemin kâfirler için hazırlandığı açıkça belirtilirken, aynı zamanda müminlere de bir uyarı yapılmaktadır. Allah Teala haram kılınan şeylerden sakınmayan ve takvadan uzaklaşan müminleri de cehennem azabıyla korkutmaktadır. Bu uyarı Allah'ın mümin kullarına olan şefkat ve merhametini göstermektedir. Müminlerin bu uyarıyı dikkate alarak kendilerini cehennemden koruyacak bir yaşam tarzı benimsemeleri gerektiği vurgulanmaktadır. Takva ve itaatin önemi. Âl-i İmrân Sûresi'nin yüz otuz ikinci ayeti kerimesinde ise şu tavsiye yer almaktadır: Ve Allah'a ve Resulüne itaat ediniz ki umulur ki rahmete erdirilirsiniz. Bu ayet, müminlerin Allah'a ve peygamberine itaat ederek onun rahmetini ummaları gerektiğini ifade eder. Burada kullanılan umulur ki ifadesi, takva yolunun nedenli hassas bir denge gerektirdiğini ve Allah'ın rızasına ulaşmanın zorluğunu ima etmektedir. Aynı zamanda bu ifade, Allah'ın rahmetine ulaşmanın ne kadar değerli ve onurlu bir hedef olduğunu da ortaya koymaktadır. Cehennemden korunmanın yolu. Kur'ân-ı Kerim'deki bu ve benzeri ayetler üzerinde derin tefekkür eden kişiler, dünya hayatında boş ve faydasız meşgalelere yönelmekten kaçınırlar. Bunun yerine Allah'ın rahmetini ümit ederek salih ameller işlemeye gayret ederler. Takva sahibi bir yaşam sürmek hem dünya hem de ahiret saadetinin anahtarıdır. Cehennem azabından korunmak için müminlerin Allah'ın emirlerine uyması ve yasaklarından sakınması gerekmektedir. Bu bağlamda Allah'ın rahmetine ulaşmayı arzulayan her bir birey, hayatını bu ilkelere göre şekillendirmelidir. Sonuç: Cehennem, İslam inancında yalnızca kafirler için değil, aynı zamanda Allah'a isyan eden müminler için de bir uyarı niteliği taşır. Bu uyarılar, Allah'ın kullarına olan merhametini ve onları doğru yola yönlendirme arzusunu gösterir. Müminler, bu ilahi mesajları dikkate alarak hayatlarını salih amellerle süslemeli ve takva yolunda ilerlemelidirler. Çünkü Allah'ın rahmetine ulaşmak ancak bu yolda samimi bir çaba ile mümkündür.